Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyün başkanı ben olduğum için köyün başkanı ben olduğum için bu köye biraz geliştireceğim. Şuradaki yollar var ya, bu yolları arkadaşlar, lan suya girdik ya. Bu yolları gerçek yola çevireceğiz. Şöyle bir yapacağız yani. Şuradan şunun muydu? Yok, şu bloktu. Şöyle yol yapacağız. Arabalar geçsin diye bir tane şöyle yol yapacağız. Artık çimenler olmayacak. Böyle. İlk başlayalım o zaman biz. Arkadaşlar siz abone ve like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen böyle başladım. Hop. Gel. Şöyle. Hop. Lan yanlış blok. Yolu tamamlayalım. Şu alttakini de tamamla. Heh, çok iyi. Evet. Hop. Yol aşağı indi. Şöyle devam edelim. Tamamla. Evet. Böyle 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 yerleştireceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu yolu yerleştireyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar bütün her tarafı böyle yaptım. Bir de e, e, ne kaldırımı koydum. Bence güzel oldu. Ama siz böyle kısa gördüğünüzde ben bir saat uğraştım deyinebilir ya. Bayağı uğraştım. Bütün turuncu yerleri aldık. Şimdi birazcık daha geliştirelim. Şimdi şuradaki kale var ya arkadaşlar. Onu obsidyenden yapacağım. Şimdi yapalım. Şöyle. Hop, hop, hop. Bunu obsidyenden yapacağım. Çünkü burada böyle düşmanlar gelip onları ateş alması için askerlerin olduğu bir yer olacak burası. Yani çok korumalı bir köy olacak burası. Hemen şöyle. Hop. Şu direkler de şöyle olsun. Şu camlar işte direkt diyorum. Hop.
Öyle. Öbür tarafı burası da olmuş. Burası da köylülerin sesi geliyor. Evet, burası da evet son bit e, bitmedi de hocamları yani. Aha, burası kalmış. Evet. Şimdi buraları tamamlayalım. Böylece. Bayağı bir zor olacak. Ama bu sefer durdurmak istemiyorum ya. Videoyu durdurup kendim yapıyorum ya, bayağı bir uzun sürecek. Siz de görün istiyorum ya. Video kısa sürmesini istiyorum. Yani on dakika sürebilir. on dakika sürsün. Hop hop, merdiven gitti. Burada da bir tane cam var. Hop. Güzel. Lan oğlum, ben bu camları görmüyorum ya. Neyse. Akşam oluyor. Arkadaşlar sabah uyuyup hemen geldim. Allah altındayken yapıyorum ya hemen hemen. Hop şöyle yaptık. Burasını böyle obsidyenler yapıyorum. Neden? Çünkü kırmızı arkadaşlar biraz zor olsun diye obsidyenler yapıyorum. Hop. Güzel oldu. Buradaki merdiven de gitti galiba. Yarısı güzel oldu. Şimdi şu, aklımda iyi bir fikir var ya. O fikri yapacağım. Ha? O fikri yapmaya çalışacağım. Güzel. Aklımdaki fikir güzelmiş. Arkadaşlar hemen size göstereceğim. Hemen şöyle de yapalım. Hop. Ee, şimdi bir tane katman kayası. Yarısı katman kayası, yarısı da obsidyen olsun bence. Daha havalı gözükür. Şimdi katman kayasıyla dolduracağız hemen. Bakayım, bakayım, bakalım. Şöyle de yapalım. Evet, yarısını şimdi katman kayası yapalım. Şimdi şurayı, şurası obsidyen olmak zorunda. Yarısı dedik ya. Lan ya. Hemen.
Yenisi katman kayası. Katman kayası arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ya söyleyeyim dedim bilmeyenler için. E, hayatta kırılmaz. Hayatta. Ama e, böyle obsidyeni elmas kazmayla kırabiliriz. Obsidyen kırılır. Obsidyen kırılır arkadaşlar. E, şöyle doğru muydu ya? Doğru mu gidiyoruz? Yok, böyle olmayacaktık lan. Şurayı kıracağız. Heh, evet. E, burası neydi ya? Ha, böyle miydi? Yok, burada bir şey yoktu. Burası. Ha, tamam. Şimdi yarısını tamamlayalım. Hop. Evet. Şöyle de. Lan. Ya. Arkadaşlar size yarısını nasıl yaptığımı söyledim. Şimdi hemen yapıp göstereyim. Arkadaşlar ve kalemizi yaptık. Kale böyle oldu. İçerisini de yaptım. İçerisini bir göstereyim. Askeri yerimiz. Burada askerde kasa var. Askere girmek için paranızı veriyorsunuz sonra. Kasacı, yeni kasacı aldım. Mutlu musun? Abi çok mutluyum ya. İyi ki buraya getirmişsiniz beni. Tamam hadi. Şimdi burada da dinlenme yeri var askerlerimizin. Burada da burada dinlenme yeri, e, burada bekliyorlar. Burada düşmanları bekliyorlar. Burada e, yayları ve okları var. Buradan şuradan ok alıp burada yine vuruyorlar. Vuruyorlar. Artık canavarlar köyümüze gelmeyecek. Ondan güzel oldu. Ama şimdi geceleri bir sorun oluyor. Ondan benim aklıma iyi bir fikir geldi. Geceleri artık sorun olmayacak. Bir şey. Hemen yapalım. Ee, şunu mu koyuyorduk? Şöyle gece lambalı lamba şöyle koyuyorduk. Olmadı. Hı, evet. Çok mu uzattık? Heh, böyle o yeter. Bence. Böyle olsun.
Hı, böyle tamam. İstediğimiz yere şöyle koyalım. Köylü ne yapıyor ya? Ne yapıyor bu köylü ya? Tam böyle. Hop. Ee, şöyle şuraya da bir tane koyalım. Hop. Bu kadar. Şurayı da. Tamam. Ben bunları da yerleştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar tam da gece oldu ve her tarafı böyle ışıklandırdım. E, köyümüzün hali böyle oldu. Bakın arkadaşlar şimdi e, böyle bir tane şeyler koydum. Çöp kutuları koydum. Bunu içine attığımızda çöp kutusu içine düşecektim yanlışlıkla. Çöp kutusu, ay çöplerini atabiliyorsun yani yerlere artık çöplerini atmay atmayacağız arkadaşlar. Şimdi e, şurada bitirelim videoyu. Arkadaşlar video bu kadar olsun ki e, bildirimleri aç, e, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.